Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bu sektöre yeni mi başlıyorsunuz? Bunları lütfen yorumlarda belirtelim. Evet arkadaşlar, İrazlar Güvenlik Sistemi olarak e, yeni bir etkinliğe e, kalkıştık. İnşallah bu konuda iyi bir şeyler yapabiliriz. İlk olarak arkadaşlar ilk videomun üzerinde çok düşündüm. Ee, ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, ilk videomuzun başlangıç kısmı nasıl olmalı diye epey üzerinde tartıştıklar. Ee, şimdi bu tartışma sonucunda aslında bir giriş videosu hazırlamaya karar verdik. Çünkü e, giriş videosundan sonra genelde e, üstten çekilmiş videolarla karşılaşacaksınız. E, bir kamera sistemi e, hem A H D olarak hem I P olarak e, sistem nasıl yapılır? Bu sistemin kuruluş aşaması nelerdir? Hani sıfırdan başlayan bir elektrikçi, elektronikçi ve kamera işine direkt başlamak isteyen bir arkadaşımız küçük sistemlerden en büyük sistemlere arkadaşlar nasıl entegre olunacağını bu sayfada tek tek öğrenecek. İlk olarak arkadaşlar biz kimiz? Bundan bahsedelim. Biz İrazlar Güvenlik olarak Güneydoğu Anadolu'da e, kurulmuş bir şirket altyapısında devam etmekteyiz. Bu altyapı yaklaşık arkadaşlar bundan altı sene önce e, faaliyette e, geçti. İlk başta sistemlerin ne olduğunu Türkiye'de tanıdı. Bu sistemler tam olarak arkadaşlar nelerden oluştuğunu e, tek tek gözlemledi. Yurt dışından gelen sistemlerle Türkiye'deki sistemleri karşılaştırdı. Biz neler yapabiliriz? Türkiye'de daha fazla teknolojiyi nasıl hayatımıza entegre ederiz diye bunlar üzerinde belli bir çalışma yaptıktan sonra Türkiye piyasasında yer almaya başladı. E şimdi İlk kartımızın böyleydi aslında ama bundan epey bir zaman gitti. Şu an e, hiç yoksa yirmi yirmi beş markayla güvenlik sistemi olarak çalışmaktayız. Şu an Dahua, Unias, Hikvision, Netron ve T N D var arkadaşlar. Ama tabii ki şu an çok çok daha fazla markalarla e, ne yapmaktayız? Çalışmaktayız arkadaşlar. E, Şöyle biz ilk kartımızı aslında elektrik, elektronik onarım ve bakımı yapılır diye basmıştık. E, bu kartları gösterme nedeni bu işe başlayacak olan arkadaşların nasıl bir kart modelize edebilmeleri olduğunda. E şimdi bunlar artık yeni kartlarımızda yok arkadaşlar. Yeni kartlarımızda sadece şu kısım e, yer alıyor. Şu Dahua, Hikvision ve Netron e, gibi markalar da aslında şu kısımda yer almaktadır. E, ilk baktığımızda aslında biz basitten başlayarak işte bilgisayar onarım ve bakımı yapılır ki şu an artık bilgisayar onarım ve bakımı e, <coughs> affedersiniz yapılmıyor arkadaşlar.
C C T V yani biz buna e, kısaca kamera hizmetleri onarım ve bakım yapılır. E, şu an aktif olarak çalıştığımız sistem. Şifreli kilit sistemleri burada iki M ile yazılmış. Tabii o zaman e, yanlış yazılmış. Şu an bu kart basılı değil büyük ihtimal arkadaşlar. Bu kart şu an ararsa belki bulamayız ama bu kartın <laughs> ilk basımı böyle olmuş. E, ufak bir e, aslında ofiste başlayıp şu an farklı konumda olan bir e, şirket grubu burası. E, bunun haricinde biz aslında ilk başta neler yaptık, neler e, yaptığımızı aslında sizlere anlatıp ilk işe başlangıcınız nasıl olmalı? Bundan sonra zaten ilk diğer videomuz ekipmanlarımız neler olmalı? Bunlardan bahsedeceğiz. Ama ilk olarak arkadaşlar şöyle bir katalog hazırlamıştık. Şu an net gözüküyor mu bilmiyorum ama mesela biz bunları e, on bin tane basıp birçok iş yerine dağıttık arkadaşlar. E, yeni nesil güvenlik kamera sistemleri, e, yapay zekaya uyumlu kamera sistemleri gibi burada biz aslında e, kendimizi piyasaya tanıtmaya başlamıştık. İlk kurulum indirimi biz burada mesela şu boşluk farem gözükürse şu boşluğa müşterimizle anlaştığımız fiyatı yazar. İndirim yapmışsak yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi hemen yanına da yüzde elli kısmımızı biz yazardık arkadaşlar. Müşteriyle ilgili daha aklımızda kalıcı olurdu. Bir tane müşteriye verdik, bir tane bizde kalırdı. Sonra tabii bunların artık e, daha fazla gelişmişini e, yapmaya başladık. Ama böyle müşterinin de güvenini aldık. E, bizim ilk hazırladığımız sistem böyleydi arkadaşlar. Şimdi güvenlik kamera sistemi yapıyoruz. Hırsız alarm sistemleri, buna entegre yangın alarm sistemleri, akıllı ev sistemleri, interkom ve diyafon sistemleri yapıyoruz. Hala yapıyoruz bunlar. Bunlardan bir şaşmamız yok arkadaşlar. Hatta şu an çoğu e, kişi şunu istiyor. Mesela bir köydedir. Abi biz takarız kameramızı, sıkıntı yok. Bize yapılı gönderir misiniz? Evet. Yapılı gönderir misiniz? Göndeririz diyoruz. Biz kendi sistemimize ortalama arkadaşlar e, yirmi beş metrelik e, abartlarında kablolarımızı hazırlıyoruz. Bunları tek tek koyuyoruz. I P ise I P, A H D ise A H D sistem. Bunları biz müşterimize gönderiyoruz. Biz burada bütün denemelerimizi aslında yapıp öyle gönderiyoruz. İçinde garanti belgesini, e, hırsız giremez, alarm sistemlerini, e, yedi yirmi dört kamera izlenme gibi evraklarımızı da aslında biz içine koyuyoruz. E, çoğu şunu diyor, biz e, kameraya takmaya para vermeyip sadece kamera sistemi sizden alırsak e, takmada telefona yardımcı olur musunuz? Evet oluruz. E, hatta ben çoğu şeyi burada hazırlayıp aslında gönderiyorum.
E, kargoluyorum. Bu da tabii müşterinin de işine geliyor. Oradan e, beş bin, on bin, on beş bin kar edip işin büyüklüğüne göre biz kendimiz takarız deyip e, kurulumu hazır bir şekilde biz onlara gönderiyoruz. Şu an aktif olarak sizlere sipariş vermek isterseniz sıfır beş otuz yedi iki yüz yetmiş iki on bir kırk yedi nolu telefon numarasını arayabilirsiniz. Bize il, ilçe ve nasıl bir sistem istediğinizi belirtirseniz onlarla ilgili bir çalışma yapıp sizlere geri dönüş sağlıyoruz. Burada müşteriye giderken müşterinin isteğine göre kamera takılır arkadaşlar. Biz müşteriye genelde şu soruyu soruyoruz. İstediğiniz nedir? Şimdi bizim önümüzde mutlaka bir çizelge vardır arkadaşlar. Bu çizelge ne işe yarar? Bir, gördüğümüz alanın krokisini mutlaka çizeriz. Kameraların mesafe alanlarını belirleriz. Kameranın önünde engeller var mı? Kamera için direk lazım mı? Bunlar gibi ufak bir kroki çizdikten sonra arkadaşlar müşteriyle genelde oturup konuşuruz. Müşteri bize ne istediğinden bahseder. Biz ona göre bir kroki çizmişizdir. Ve biz müşteriye neler sunabiliyoruz? Abi böyle olsa daha güzel olur gibi cümlelerle aslında sistemin birebir oturtma planını hazırlıyoruz. Bu birebir oturtma planı ile yaklaşık eee, bir on on beş dakika vaktinizi ayırdıktan sonra arkadaşlar e, kameralarla ilgili karşı tarafın sorusu varsa onları alıyorsunuz, onları cevaplıyorsunuz. Ondan sonra fiyat konusu geliyor arkadaşlar. Fiyat konusu şu şekilde. Siz oraya düşündüğünüz sistem I P mi, A H D mi? Ufak bir dükkan mı yoksa büyük bir mağaza mı? Genelde I P fiyat vermeye ve I P kamera takmaya özen gösterin. Özellikle ileride anlatacağım hibrit sistem dediğimiz bir sistemi kullanırsanız hem atıyorum dörtlü bir sistemde iki tanesini I P olarak kullanabilirsiniz. Önemli giriş çıkışlar olur. E, net net gözükmesi için. E, iki tanesini de A H D sistem kullanarak müşterinin biraz daha uygun fiyatlı bir şey almasını sağlayabilirsiniz. Veya otoparka kullanıyorsunuzdur. Giriş çıkışlar iki tane I P kullanıp diğer kısımlar iki tane A H D veya daha fazla takacaksanız ona göre ayarlanması oluyor. İki tane A H D kullanıp daha fazla arkadaşlar ne olmuş oluyor? Entegre ile birlikte müşteriden fiyat aslında düşmüş oluyorsunuz. Böylece müşteri size daha çok ne yapıyor? Yakın hissediyor. Çünkü diğerlerinden daha uygun fiyat verebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben her zaman önerdiğim sistem I P sistemdir. Neden? Bir kere görüntü kalitesi her zaman daha iyidir. İki, kablolama daha sağlam oluyor.
Kablolamalarda tam bakır kullanılıp e, güç enerjisini de PoE switch'ten aldığı için daha sağlam bir sistem oluyor. Yok A H D kullanacaksanız uzak mesafeye ileride de yine en başta anlatacağım gibi ek kablolama yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bundan dolayı ne yapıyoruz? I P olarak müşterimize öneriyoruz. Tabii e, küçük bir yer ise A H D istiyor, küçük bir esnaf ise. Çünkü fiyat konusu da nedir? Bizim ileride bahsedeceğimiz e, müşteri potansiyeline göre fiyat vermek aslında buradan geliyor. Fiyat performans ürünleri dediğimiz gibi her zaman bir tık farklıdır. Bizden kamera alan müşterilerimize biz dört megapiksel I P kamera veyahut veyahut e, bu sekiz megapiksel kullanacağı yere göre hem sesli hem sessiz, yani ses kayıt etmeyen cihazları öneriyoruz. Bunlar arasında fiyat farkı oluştuğundan dolayı biz müşterilerimizin istek ve doğrultusunda aslında ne yapmış oluyoruz? Müşteriye seçenek sunmuş oluyoruz. Biz İrazlar Güvenlik Sistemi olarak en iyi şekilde şunu yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu sizler de yapacaksınız arkadaşlar. Müşterinin her zaman size ulaşması lazım. Bir gün kamerasında sorun olur. Böyle böyle e, uzaktan çözebiliyorsanız uzaktan. Çözemiyorsanız servis ağınız hangi kısımda ise, ki farklı şehirlerde yapıyorsanız servis ağınız olmak zorundadır. E, sizden uzaktan almışsa kendisi e, takmışsa bununla da ilgili e, ne yapmış oluyorsunuz? Garanti vermiş olmak lazım, olmak zorundasınız. Bunun bir kaçarı yok. Aradığında, yani benim burada akşam e, gece onda da müşterim aradı. Gittik müşterime, e, bir sıkıntısı vardı, onu çözmemiz lazımdı. Acildi. E, gittik, yaptık, çözdük. E, tabii e, servis ücretlerinizi de belirlemek sizin elinizdedir. Ama ortalama bir fiyat vardır. Türk, o il geneli fiyatlar vardır. Bazı illerde servis ücreti bin lira olabiliyor. Bazı illerde üç bin lira da olabiliyor. Onun için ilin genel olarak bir e, havasını, nemini koklamanız lazım. Şimdi arkadaşlar, biz burada en ufak A H D sisteminden başlayıp I P sistemi, oradan alarm sistemi, oradan görüntülü ev sistemi, akıllı ev sistemlerine ve bunlarla ilgili neler geliştirebiliriz? Bu sistemlerin tamamını biz burada İrazlar Güvenlik olarak sizlere anlatacağız. Burada elektrik, elektronik dahil birçok sistemimiz aslında burada öğreneceksiniz. Neden?
Bugün bir kamera takmaya gittiğinizde diyelim ki orada priz yok, buhat var. O buhatta elektrik nasıl bağlanır arkadaşlar? Onu görmeniz lazım. Hangisi nötrdür? Onu bilmeniz lazım. Hangisinde elektrik var? Onu bilmeniz lazım. Hangisinde topraklama sistemi var? Onu bilmeniz lazım. Bunların hepsi önemli. Bugün bir iş yerine giderseniz şanteli indiremezsiniz. Şanteli indiremez için orada elektrik gelen bir yerde elektrik nasıl bağlanır? Onu bilmeniz lazım. Hangi eldiven, eldiveni kullanmalıyız? Nasıl bir sistem yapmalıyız? Aklınıza gelebilecek her türlü burada ım, konuda video çekeceğiz sizlere ve bunu aktaracağız. Ben şanteli indiremediğim yerde bile elektriği bağladım arkadaşlar. Bununla neyle nasıl yaptım, hangi eldiveni kullandım ve hangi akıllı yöntemi kullandım. Bunları da tek tek size göstereceğim. Burada yapmanız gereken, aklınıza gelen her soruyu ama her soruyu mutlaka bana D M'den veya buradaki yorum kısmından iletebilirsiniz. Ee, burada e-postalarımız falan yazmıyor gerçi. Ee, ama aynı İrazlar Güvenlik olarak e, Instagram'da da yerimizde iyiyiz arkadaşlar. İrazlar Güvenlik sistemleri yazarsanız Instagram'da da bizi görürsünüz. Ee, ilk videomuzu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü ikinci, üçüncü videolarda e, yapım aşamasını vesaire için şunu bunu göreceğiz. Sistemlerin, sistemlerin nasıl T V'ye bağlandığını, ilk kurulum aşaması neler olduğunu, onları tek tek göreceğiz. Her sistemin ayrı bir kurulumu vardır arkadaşlar. Zorlandığınız yerde bizi arayabilirsiniz. Biz sizlere gerekli yardımı yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bir kamera sistemi talebiniz varsa işçiliği bizden derseniz, yani karşı taraf sizden derseniz de biz burada sistemleri sizlere her şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. İşçiliği size gönderiyoruz. Böylelikle daha uyguna gelmiş oluyor. Ve e, bundan öncesi de bizi görüntülü e, arayarak aslında o sistemin arkadaşlar nerelere kurulabileceğini de aslında ücretsiz alabilirsiniz. Sadece montalama kısmı kalıyor. O monteleme kısmı da arkadaşlar monte edeceğiniz yere göre ben sizi ne yapıyorum? Yönlendiriyorum arkadaşlar. İçiniz ferah olsun. Nasıl ne yapacağınızı ben tek tek size burada anlatacağım. Ee, aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Kalan kısımları, eksik kalan kısımları da bana yorum olarak yazacaksınız. Biz o kısımları da tek tek tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Ne yapıyorsunuz? Lütfen ilerideki, e, gelecek videolar için bildirimleri açıyorsunuz. Kanalı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Yorum yapıyorsunuz ve, ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. En önemlisi abone olun arkadaşlar. Hem bu sayfanın görünümünü arttırmak hem de arkadaşlar e, bize az da olsa bu sistemde arkamızda olduğunuzu belirtmek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İrazlar Güvenlik Sistemi olarak hepinize hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. İyi akşamlar, iyi günler. Hoşça kalın.